Döner döner o döner.
Arkadaşlar, herkese selam. Yepyeni bir döner efsanesi videoyla beraberim.
Oyun seni bekler döner.
Şarkı bitsin, şarkı güzel.
Hazır ol der. Tavuk dana fark etmez yer. Döner efsanesi bir zafer. Her lokma seni mutlu eder.
Orada kaslı çiğ köfte var. Çiğ köfte diyorum. Kaslı döner. Döner, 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 döner. Yine başlayalım. Let's go. Let's go. İlk başta bir şu patatesi doğrayalım. Onu doğrarken de bunu keselim. Oo.
Ne istersen.
Birazcık şöyle bize portakal ver. Birazcık şeker ver. Birazcık salatalık ver. Tamam, şimdi git. Birazcık daha et kesmem lazım.
Emrinizdeyim.
Abi sen çekil bir. Hadi hadi çabuk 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 çabuk. Çabuk, zibilyon tane müşteri bekliyor. Abi sizin siparişleriniz hazır. Alayım ben o paraları, vallahi çalıyorlarmış arkadaşlar beni. Oh oh. Mis mis ablam, al al, üzülme. Sen de al şunu. Şunu. Aa, paraları almadık. Çalıyorlar bunu. Abi üzülme, sen de al. Dur ben o paraları alayım. Alayım ben o paraları abi. Tamamdır. Al sen de ağlama. Arkadaşlar bu arada bu Döner Efsanesi ikinci bölüm. Değil, üçüncü bölüm.
İkinci bölümde olabilir. İkinci bölümü çektim de yüklenmedi. Tekrar yüklemeyi deneyeceğim. Acaba yüklenirse bu ikinci bölüm olur. Üçüncü bölüm olur. Üçüncü bölümde olabilir, ikinci bölümde. Bunu yüklemeden önce bakacağım yani. Hayırdır ablam, sen ne kızıyorsun? Dört elimiz mi var burada bizim? Kızgın kızgın bakıyor bir de. Size yetişemiyoruz ablam, ne yapalım biz ya?
Anlaştık.
Sen şöyle bize... Allah Allah. Abla yeter bir dur. Tamam neyse hadi. Al portakal suyunu da hadi yürü git. Abim biz sen de kızma ya. Az kaldı gidecek. Çabuk al sen de şunu. Abim bekleyin, bekleyin. Arkadaşlar bayağı fazla ya.
Tabii ki.
Sen bana birazcık şöyle salatalığı ver. Kapat şimdi sen. Birazcık daha doğra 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 doğra, çabuk doğra. Çabuk, gün bitme. Gün bitmeden son bir tane vereyim abi. Al sen de şunu. Neyse. Bir dakika lan. En sonki parayı alamadık.
The day is over. El día ha terminado.
Dön eve. Dükkana dön. Şimdi tekrar güne başlayalım. Namuri masubiye. İkisi de zor der mis mis mis.
Ya bu ne ya? Geç git. Kes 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 kes. Dana döner, dana döner, döner dana. Çabuk depola, çabuk çabuk çabuk. Abim senin daha kıyafetlerin yırtık pırtık da. Bir de geliyorum döner almaya. Git kıyafet alsın.
Sorun değil. Herhangi bir fazla sandviçi ben yiyebilirim.
Neyse abi çabuk. Tamam abi sen. Arkadaşlar hangi birisine yetişeceğim ya? Al. Abi sen de şunu al. Şunu al. Arkadaşlar hangi birisine yetişeceğiz? Şunu da kapa. Ne böyle? Oo, iki tane.
Hey!
Parayı vermeyi unutuyorlar. Fakir yani sonuçta fakir. Olduğu için vermeyebilirdi. Allah'ım hangi birinize yetişeceğiz? Abi sen de öyle tip tip bakıyorsun. Tamam abim ya, kızma ya, kızma ya. Al ya. Oh oh. Allah bereket versin, Allah bereket versin. Sen de öyle üzgün üzgün bakma. Bak vermiyorum. <laughs> Al şunu ye. Bir dakika kaldı son günün bitmesi. Hangi birinize yetişeceğiz?
Tamam, kapan sen abi.
Anlaştık.
Anlaşmadık kardeşim. Al. Aa, yürü git şuradan. Yüzsüz kadın. Şu paraları alayım, vallahi çalıyorlarmış. Öyle diyorlar. Sana bunu mu vermemişiz? Al sana şunu. Ablam sen iki de bir her zaman iki tane istiyorsun. Bak şişko patata olmuşsun zaten. Daha ne istiyorsun ya? Şişkolar iki tane istiyor. Al şunu. Al bunu.
Zevkle. Ne istersen.
Bir tane daha depolayalım arkadaşlar. Ne olur ne olmaz. Allah bereket versin, Allah bereket versin. Bay bay ablam.
انتهى اليوم. The day is over. El día ha terminado.
Temu'dan mükemmel bir okula dönüş hediyesi. Bu çok işlevli kalem kutusunu şimdi alın. Kalemtıraş, emniyetli çift şifre kilidi ve çeşitli bölmelere sahip. İdeal bir ders arkadaşı.
Oo.
Alışveriş yapmak ve kırtasiye malzemelerinizi düzenlemek için tıklayın.
Arkadaşlar bence siz de onlardan bir tane alın. Kızlar alsın yani. Pembe ya. Neyse anladınız. Videonun bitmesi için son 3 dakika kaldı. Gün bitmesi için de. Kes kes kes.
Ne istersen.
Arkadaşlar bol bol depoluyoruz. Oho, ilk gelen müşteri de hemen iki tane mi ister ya?
Sen çekil abi. Patatesleri de doğrayalım. Patates Games. <laughs> Bak şu abimiz yine unutacak para vermeyi. %100 eminim. 8 saniye daha bekleyin. 6, 7, 5, 3, 2, 1, 0. Bak, bak sıcak sıcak patates koyuyorum he, daha fazla para alırım. Bak sıcak sıcak koydum patates. Daha fazla para alırım ona göre. Ne güzel sen de. Gidecek şimdi, al şunu. Şimdi bu abimiz para vermeyecek.
Hey!
Size dedim. Dolandırıcı ucuba. Abim kaçmasın, hemen eğilim. Oğlum abi sen az verdin ama. Hadi bakalım.
Emrinizdeyim.
Sen şunlardan bir doluca ver. Bunlardan da ver. Tamamdır. Eyvallah abim. Her neyse arkadaşlar, yepyeni bir videonun daha sonuna geldik. Şu paraları da alayım. Herkese iyi günler dilerim. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bay bay.